Rabia, manasına derler ki salisenin 60'ta biri. Yanılıyorlar. Bir de benim penceremden baksalar görecekler ki ne salisenin, ne saniyenin, ne de bir ömrün parçası. Senin adının geçtiği yerde zaman kavramı hükümsüz. Senin adının geçtiği yerde sevda pürüzsüz. Hatırlar mısın? Seninle o şehrin haritasına bakıyorduk. Arada engeller var demiştin. Ben yine korkakça davranıp sustum. Cesaretli olup da o engelleri aşacağım diyemedim. Ve şimdi anladım. Cesaret sevdanın yoldaşıymış. Sen bana cesaretli olmayı öğrettin ve eskisinden daha cesaretliyim, daha azimliyim. Sen benim öğretmenimdin. Ha, öğretmenim dememe de kızardın. Hatırladın mı? Senden bir ödev aldım ve o ödevimi kusursuz bir şekilde yaptım. Peki o ödev neydi? Sonunu düşünmeden seni düşünmekti. Biliyor musun? Senden önce sevmek, koşulsuz sevmek benim için sadece içi dolu olmayan bir kelimeydi. Evet öğretmenim, bunun manasını sen bana ilmek ilmek işledin. Şimdi karanlığın tam ortasında hafiften tütün kokusu ve kalemimle baş başa kaldım. Hatırlar mısın? Sigara içmemden de nefret ederdin. Şimdi daha mı iyi oldu? Her zerremde o koku ve sen. Bir de sen cevabını bildiğim soruyu sormayı çok severdin. Peki ya sorarken o yüzündeki tebessüm? Kabul et, beni sinirlendirmeyi de severdin. Ben ne kadar sinirlensem de şu çatık kaşlara düşman olan gülücüklerimi ortaya çıkardın.
Tabii ben de ela gözlü değilsin diyerek az mı seni sinirlendirmedim? Oysa bütün ela gözlüler senin gözünün önünde eriyip kül olurdu. Birbirimize çok benziyorduk. Sevda sözlerinden hep kaçtık. Keşke zamanı geriye alabilseydim de sana şair olsaydım, sana nazım olsaydım. Bu keşke nasıl bir kelime, nasıl bir hissiyattır ki bütün beşeri kalbinden vuruyor. Anlayacağın vurulduk işte be gözüm. Merak etme, hüzünlü değilim. Hele hele ümitsiz hiç değilim. Hatta biraz yüreğimde mutluluk çarpıntıları var. Niye biliyor musun? Gelişinde, gidişinde o kadar güzeldi ki sadece durup tebessüm ederdim. Ama bu gidişin biraz uzun olmadı mı gülüm? Evet, biliyorum. Gülüm dememi de sevmezdin. Şimdi yüzünde ufak bir gülücük oldu. Görüyorum, hissediyorum. Bu sana ne son yazacaklarım ne de son okuyacak kelamlarımdır. Çünkü sen ne iki satırlık kadınsın ne de bir iki kelamlıksın. Ha, bir de bir yerden duymuştum. Özlemek 7 harf, 3 hece. Ama her gece özlüyorum yüreği güzel insan. Özlüyorum.